Aatrox önüne geleni eziyor. Bakalım bu seferki VS'yi alabilecek mi? Aatrox vs Viego. Aatrox, Targon'un savaş tanrılarından biriydi. Darkin Savaşı'nda yozlaştı ve yıkım denilince akla gelen sembol haline geldi. En karanlık büyüyü kullanır Aatrox. Işık büyüsünden dönüşmüş silah ruhu olarak geçiyor. Kılıcı sayesinde bedenleri ele geçirme yeteneği var. Kan ve ölümle beslenen, öldükçe daha güçlenen birisi. Fiziksel olarak kesilebilir, öldürülebilir ama kılıç hala hayatta olduğu için gerçek anlamda ölümsüz diyebileceğimiz bir çar. Diğer Darkinlerle boy ölçüşebilecek, onlara karşı göğüs gerebilecek kadar güçlü. Targon'un göksel varlıklarını katletmiş, onları yok etmiş. Yalnız başına bir sürü ulusu yıkabilecek güçte. Viego ise Camavor'un genç bir kralıydı. Isolde'nin ölümüyle delirdi. Ölümsüzlerin adasında ruh patlamasını başlatan kişi. Ruh büyüsü kullanır, Karasis'i kontrol ediyor. Ölüleri diriltme, ruhları esir alma, kalpleri ele geçirme. Kalpleri ele geçirme direkt Madara'nın gücü bu arada. Karasis'le beraber koca kıtaları etkisi altına alabilecek kadar güçlü. Ruh enerjisi sayesinde ölümsüzlüğe yakın bir gücü var. Ruh patlamasını başlattı ve gölge adaları oluşturdu. Ionia, Bilgewater, Demacia bir sürü yere sisle saldırdı. Kayle, Morgana, Gwen, Lucian gibi karakterleri doğrudan etkileyebildi. Birden fazla kıtayı tehdit edebildi. Bu ikisinin bu güçlerine baktığımızda ve başarılarına baktığımızda Viego büyü ve ruhlardan güç alırken Aatrox doğrudan fiziksel olarak gerçekliğe hasar verebilen tanrısal kadar güçlü diyebileceğimiz bir savaşçı. Kara sis güçlü olsa da Aatrox'un kullandığı büyü eski ışığın yozlaşmış versiyonu, daha eski, daha güçlü bir büyü. Viego ruh olarak ölümsüz olabilir ama Aatrox'a da ölümsüz diyebiliriz. Çünkü kılıcı yok edilemiyor. İkisi de ölümsüz. Aatrox tanrıları bile öldürmüş. Viego ise kaybetmiş. Zayıf düşmüş bir kral. Yani yenilmiş. Bunların hepsinin toplamına baktığımızda fiziksel ve kozmik anlamda Aatrox, Viego'nun çok ötesinde bir düzeyde bir çar. Savaş tecrübesi, yok etme niyeti, yozlaşmış ışık gücü büyüsü. Bunlar Viego'yu hem mental hem fiziksel olarak eziyor. O yüzden net bir şekilde Aatrox kazanır diyoruz.